Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum. Ben gececi çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi. Ama kuruldum bak, ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim şiştim. Gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış, tamam mı? Ağzımdan sıçacağım yani. Dedim ki ben tek atmalıyım. Ranzada üstte yatıyorum. Altta da Müslüm var bizim kısa dönem avukat. Piçliğim tuttu bir an. Dedim ki ben bu koğuşu acaba kaçını uyandırırım? Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla. Ay elimle değil, iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı bu kardeşim. Bir koydum, sana yemin ediyorum bak on saniye sürmemişse neyim? Yok bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yedi saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun?
Komutanım galiba cephanelik havaya uçtu. Farkındayım.
Böyle tek sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya amına koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey söyledi bana. Onu ağzımla yaptığını söyle dedi. Dedim vallahi götümle yaptım. Niğde merkez değil, Bor'da yaptım askerliğimi.